Kıyamet, İslam inancına göre dünya ve evrenin sonunun gelmesi anlamına gelir. Kıyametin gerçekleşeceği gün, insanlar Allah'ın huzurunda toplanacak ve hesap vereceklerdir. Kıyametin ne zaman gerçekleşeceği konusunda kesin bir bilgi yoktur, ancak İslam dininde kıyamet alametleri konusunda pek çok ayet ve hadis bulunmaktadır. Bu alametler şöyle sıralanabilir. Dabbetül Arz'ın çıkması. Dabbetül Arz, İslam dininde kıyamet alametlerinden biridir. O alametin gerçekleşmesiyle dünya üzerinde yaşayan herkes bu olayı fark edecektir. Dabbetül Arz, Hazreti Süleyman döneminde bir yaratık olarak bahsedilir ve dünyanın son zamanlarında yeniden ortaya çıkacağına inanılır. Güneşin batıdan doğması, İslam dinine göre, güneşin batıdan doğması kıyamet alametlerinden biridir. Bu olayın gerçekleşmesiyle birlikte dünya üzerindeki herkes bu durumu fark edecektir. Deccal'ın çıkışı, İslam dininde, Deccal, son zamanlarda dünyaya gelecek olan bir kişilik olarak anlatılır. Deccal'ın çıkması, kıyamet alametlerinden biridir. Yaşamın suyunun çekilmesi, İslam dininde, kıyametin yaklaştığını gösteren bir diğer alamet, yaşamın suyunun çekilmesidir. Bu olayın gerçekleşmesiyle birlikte, dünyada yaşayan her canlı hayatını kaybedecektir. Yeryüzünün depremlerle sarsılması, İslam dininde, kıyamet alametleri arasında yeryüzünün depremlerle sarsılması da yer alır. Bu olayın gerçekleşmesiyle birlikte dünya üzerindeki herkes bu durumu fark edecektir. İsrafil'in sura üflemesi, İslam dininde kıyametin yaklaştığını gösteren bir diğer alamet, İsrafil'in sura üflemesi olarak anlatılır. Bu olayın gerçekleşmesiyle birlikte, dünya üzerinde yaşayan tüm canlılar toplanacak ve mahşer yerine götürüleceklerdir. O alametlerin yanı sıra, İslam dininde kıyamette ilgili pek çok ayet ve hadis de bulunmaktadır. Örneğin, gözlerin korkulu rüyası, kıyamet gününe kadar olan zaman, Kıyamet Suresi, kırk altıncı ayet. Ayrıca, kıyamet saati, hiçbirimizin beklemediği bir saatte gelecektir. Ahmed B. Hanbel, Müsned, iki yüz otuz altı, hadisi de kıyametin ne zaman gerçekleşeceği konusunda insanlara uyarıda bulunmaktadır. Bu alametler ve hadisler, kıyametin ne zaman gerçekleşeceği konusunda kesin bir bilgi vermemekle birlikte, insanların bu konuda uyanık ve hazırlıklı olmalarını öğütlemektedir. Kıyamet konusu oldukça önemli ve etkileyici bir konudur.
İnsanlar için düşündürücü ve hayatlarını yeniden gözden geçirmelerine neden olacak bir konudur. Bu konu hakkında bir YouTube videosu hazırlamak, insanların bu konuda daha fazla bilgi sahibi olmalarını sağlayacak ve onların bu konuda daha duyarlı olmalarını sağlayacaktır. Videonun içeriği, kıyamet alametleri ve hadislerin yanı sıra, kıyametin İslam dinindeki önemi ve insanların bu konuda neden hazırlıklı olmaları gerektiği gibi konuları da kapsayabilir. Bu video, insanların düşünmelerine ve hayatlarını yeniden gözden geçirmelerine yardımcı olacak ve onların bu konuda daha bilinçli olmalarına neden olacaktır.